İmkansız gibi görünen, kimsenin keşfetmeyi denemediği çok tehlikeli bir dünya var. Uzayda değil, dünya üstünde. Çok derinlerde. Katı bir zeminin üstünde yürüdüğümüzü düşünürüz. Ama gezegenimizin içine gitmeyi göze alırsak farklı bir dünya keşfedeceğiz. Sadece yer altında yaşayabilen garip yaratıklarla dolu bir yer. Altının gözümüzün önünde oluşumunu göreceğiz. Bir volkanın içindeki bin iki yüz derecelik sıcaklığı hissedecek iki yüz kırk kilometre aşağıda gömülü elmasları keşfedeceğiz. Ve sıvı demirden oluşan dev hortumları. Ta ki dünyanın altı bin kilometre derinde bulunan merkezine, gezegenin çarpan kalbine erişene kadar.
Dünyanın merkezine yolculuk.
Gezegenimiz bizi yok edebilir. Yüzeyin altında sıkışmış devasa güçler her an patlayıp cehennemi serbest bırakabilir. En büyük düşmanımız ayaklarımızın altında uzanıyor. Aynı zamanda en büyük müttefikimiz de. Dünyanın içinde bulunan malzemelerle bir medeniyet kurduk. Onun hikayesi bizim de hikayemiz. Amerika'nın kalbindeki bu kömür madeni girişimiz olacak. on beş metre, kırk beş metre, yetmiş metre. Illinois'deki mısır tarlalarının altında. Işık, hayat, tanıdık ve güvenli her şey arkamızda kaldı. Önümüzde ise karanlık, tehlike ve bilinmeyen var.
Bu sıradan bir kömür madeni değil. Fosilleşmiş yapraklar ve bitkiler tavanı kaplıyor. Burası bir zamanlar canlı bir ormandı. Şimdi ise yerin altına gömülü katı bir kaya. Burada ne olduğunu anlamak için zamanda geri gitmemiz gerekiyor. Burası üç yüz milyon yıl önce nemli bir yağmur ormanıydı. Orman zemininden yukarı otuz metrelik dev ağaçlar yükseliyordu. Büyük bir deprem yeri çökertti ve ormanı göle dönüştürdü. Çamur ağaçları kehribarın içine sıkışan sinekler gibi hapsetti. Milyonlarca yıl sonunda çamur taşa dönüştü.